Business H T nokta com için hazırladığımız teknoloji programımıza hoş geldiniz. Bugün girişimcilik ekosistemini konuşacağız. Eğer siz de bir girişimci adayıysanız o zaman bizi pür dikkat dinleyin. Soru ve önerilerinizi de bekliyoruz çünkü başarılı bir hikaye yanımda Reeder'ın kurucusu bir kadın girişimci Sezen Sungur Saral bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Saral. İsterseniz hemen hatırlatalım mı izleyicilerimize adresimizi? Evet, Business H T nokta com'da Periscope, Twitter, Facebook ve YouTube'dan sorularınızı bekliyoruz. Biz bugün girişimciliği konuşuyoruz. Özellikle hangi sektörlerde fırsatlar var? Başarının ipuçları nerede yatıyor? İşte bunun yanıtını başarılı bir modelden alacağız. Sezen Hanım, şunu sorarak başlamak istiyorum öncelikle. Girişimciliğin yaşı var mı?
Girişimciliğin yaşı yok. Bence tanımı da yok. İlla bir şirket sahibi olmak gerekmiyor. Her işini tutkuyla yapan kişi bence girişimci. Hani ufak bir dükkanda duran, sabahtan akşama kadar duran bir kişi de olabilir. Kurumsal bir firmada çalışan bir profesyonel de olabilir. Ne yaşı ne de belirli çerçeveleri var.
Şimdi ancak geçtiğimiz yıllara göre kıyasla bakacak olursak son on yılda hakikaten Türkiye'de de güzel bir ekosistem yavaş yavaş kuruluyor değil mi? Eskiye kıyasla baktığımızda çok kısa sürelerde iyi büyüme rakamları da yakalanabiliyor. Sizin şirketiniz kaç yıllık bir firma, yüzde kaçlık büyüme sağlıyorsunuz ve siz hangi alanda çözüm veya hizmet sunuyorsunuz?
Öncelikle şunu söyleyeyim, ben iki bin beş yılında mezun oldum Boğaziçi Üniversitesi'nden. Ve o dönemde e, uluslararası şirketlerde çalışmak bir prestijdi. Fakat bugünkü olduğu gibi küçük, yeni kurulan, şimdi bugün startup adını verdiğimiz şirketlerde kurulmak, çalışmak e, çok da prestijli değildi. Yani girişimcilik benim mezun olduğum dönemde şimdiki olduğu kadar desteklenmiyordu. Ben bugün bakıyorum, e, mentörlük yapıyorum Boğaziçi Üniversitesi'nde.
Doğru.
Mentilerim var. Hepsinin hayali e, ufak, üç beş kişinin çalıştığı, belki e, kendi yemek parasını internetten girip kendi yatıracağı, e, yerleri sileceği, bardakları yıkacağı ama fark yaratacağı bir şirkette çalışmak.
Hı hı.
Yani o artık startup'ta çalışmak havalı hale geldi. Bu da e, genel dünyada olan bir trend zaten. E, Türkiye'deki girişimcilik ekosistemini de olumlu yönde etkilediğini düşünüyorum. E, Bizim hikayemiz ise iki bin on yılında başladı. Aslında bu döneme denk geliyor. Ben sekiz sene profesyonel olarak çalıştım. Satış temsilcisi olarak girdiğim bir firmada genel müdür yardımcılığı yaparken Amerika'da Amazon tarafından Kindle adı verilen bir e-kitap okuyucu çıkarıldı ve bu Türkiye'ye gönderilmiyordu.
Hı hı.
Türkiye'nin de o dönem e, kitap okuma alışkanlıkları eleştiriliyordu bütün dünya tarafından ve inandım ki e-kitabı buraya getirebilirsek eğer okuma alışkanlıklarını da değiştirebiliriz, geliştirebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir hayalim vardı ve Reeder ürününü ilk defa Uzak Doğu'dan kendi markamı yaratarak Türkiye pazarında lanse ettim.
Hı hı.
Fakat e, olaylar gelişti, sektör evrildi. Bugün e, Intel'in de desteğiyle zamanında tablette pazar lideriyiz Türkiye'de, akıllı telefon üreten de bir fabrikamız var. E, bugünlere bu şekilde geldik.
Çok kısa bir sürede bir fabrika sahibi de oldunuz değil mi? Peki ortaklı başladınız mı? Çünkü çok önemli. Özellikle girişimcilikte tek başlamaktansa Ortak, eğer bir ekipçe ortakla girdiğiniz zaman işe daha rahatla finansmana erişiyorsunuz değil mi? Özellikle melek yatırımcılar buna çok dikkat ediyorlar sanırım, değil mi?
Kesinlikle ekip işi çok önemli. Zaten okullarda da işletme derslerinde öğretilen bir şeydir ya. Kendi güçlü olduğun yanlarını tamamlayacak ekip arkadaşlarının olması lazım. İki ortak olarak başladık biz. Bugün şirketin içinde biri Çinli olmak üzere, yüzde altmış üçü kadın olarak kalmak üzere beş ortak var.
Hı hı.
İrili ufaklı beş ortak var. Bunların çoğu bizim e, tanıdığımız, güvendiğimiz kişilerden oluşuyor. Ama hepsi belli bir gücü, belli bir yeteneği oraya getiriyor. O zaman şirket daha değerli hale geliyor.
Evet, kuşkusuz. Peki kolay bir yolda değil, değil mi? Her şey böyle toz pembe olmadı kuşkusuz. Girişimcilik için hani şöyle bir beş başlık koymak gerekirse, başarılı olmak için nelere ihtiyaç var? Şu başarının ipuçlarını saymak gerekirse beş anahtar olarak sen bize neleri verirsin?
Bence başarı sonsuz bir kavram ve aynı zamanda da göreceli bir kavram. Öncelikle onu koymak gerekiyor. Çünkü bugün ben üniversitelere konuşmalara gittiğimde öğrenci arkadaşlardan işte para, başarı kavramlarını karıştırdıklarını görüyorum. Onlardan gelen sorular karşılığında. Onlara şunu diyorum arkadaşlar, Küçük Prens kitabında ne diyor? E, diyorlar ki, soruyorlar ona, bütün güller aynı, bütün güller kırmızı, bütün güller güzel kokuyor. Ama sen neden bu güle bu kadar tutuldun? Neden bu gül bu kadar özel? O da diyor ki, çünkü o benim gülüm. O yüzden arkadaşlara diyorum ki dünyayı yeniden keşfetmenize gerek yok. Elinize hangi iş geliyorsa onu mükemmel yapmaya çalışın. Çünkü ülkemizin buna ihtiyacı var.
Hı hı.
Öncelikle bir girişimcide ya da herhangi bir işte çalışan ve başarılı olmak isteyen bir kişide olması gereken özellik bu. Tutku, mükemmeli hedeflemek, özenli bir şekilde çalışmak ve ürettiğin şeyden önce kendin mutlu olmak, ürettiğin e, süreci de sancılı geçirmeyi kabul etmek.
Hı hı.
Yani kısaca özetlemek gerekirse vazgeçmemek, asla vazgeçmemek, tutkulu olmak, kararlı olmak, iyi ilişkiler kurmak, iyi bir ekip kurmak ve sonuçta da bu yolun zorlu olduğunu kabullenmek.
Şimdi hemen takipçilerimizden soru ve öneriler de geliyor. Yeniden de bekliyoruz. Business H T nokta com'da girişimcilik dünyasına ve ekosistemine dair tüm sorularınızı bekliyoruz. Şimdi demiş ki e, A K D N Z C M, çok uzun bir nickname, <laughs> der ki Boğaziçi'nin havasından öyledir. Gerçek dünyaya çıkınca beklentiler değişir. Öyle mi oldu?
Yani şöyle diyelim, Boğaziçi,
Üniversiteyle gerçek hayata birebir gel, girdiğinde sen nasıl bir süreç yaşadın?
Boğaziçi Üniversitesi bir şeyi çok doğru yapıyor. O da şu, size sadece bilgi vermiyor. Size hayat senin yolun, seçimini yap, sen kimsen onun gibi yaşa mesajını veriyor.
Kendine özgüveni veriyor.
Kesinlikle. O yüzden bizim okulda ben dediğim gibi bütün üniversitelere gidiyorum ve çok organize eventler organi- organize eden okullar var. Her bir okulun güçlü bir yanı var. Bir tanesi gerçekten çok dakik bir şekilde organize ediyor. Bir tanesi çok geç kalıyor ama çok iyi e, konukları toparlamış, çok iyi konuları toparlamış, kavramları çok iyi hakim. Bizim okula gittiğimde ne görüyorum biliyor musunuz? Hiçbir okulda görmediğim bir şey. Hava beş derece ve bir kız var orada. E, böyle işte şort ve tişörtle bir şey çalışıyor. Hula hoop'a atıyor, bir şey çalışıyor, adımlar atıyor, paranda atıyor. Kıza gittim, dedim ki ne yapıyorsun? Ben dedi sirk kurmak istiyorum Boğaziçi Üniversitesi'nde. Bu sirk diye bir şey kurmak istiyorum. E, peki var mı böyle bir şey? Daha önce yapılmış? Hayır. Peki ekip var mı seninle birlikte? Hayır, kimse yok. Ama sen bunu kurmak istiyorsun. Evet. O yüzden de çalışıyorum. Çünkü S K'ya prezentasyon yapacağım spor kurulda. Onların altında bir şey olmak istiyorum. Bunu veriyor Boğaziçi Üniversitesi. O yüzden çıktığımda da farklı bir dünyayla ben karşılaşmadım. Çünkü mücadelenin olduğu, bir sürü fırsatın olduğu ve kendine yer açman gereken bir iş dünyası var. Boğaziçi'nde de böyleydi zaten.
Peki, şimdi özellikle şu konuda hani başarının hep ipuçlarını sorarız da bir de kuşkusuz başarısızlık da başarıyı getirir, değil mi? Önemli olan bundan bir deneyim sonuç çıkarmak.
Kesinlikle.
Neler yapılmamalı?
Ee, öncelikle başarısızlıklarımızla e, anılmayı sevmeyen bir toplumuz. Bence bunu aşmalıyız. Hatta bununla ilgili bazı çalışmalar yapılıyor.
Eleştiriye tahammül yok belki de, değil mi?
Eleştiri kesinlikle. Ee, en son geçen gün yine bu ortak çalışma alanları olan e, bir yerde başarılı iş adamlarını çağırıp gençlere başarısız girişimlerini anlattırmışlardı. Bu çok hoşuma gitti.
Evet, ben de bir kere öyle bir kitap da okudum aynı zamanda.
E, bu çok önemli çünkü başarısızlık diye bir şey yok. Nasıl başarı sonsuz ve göreceli bir kavramsa bütün başarısızlıklar da aslında birer ders. Yani bu çok temel bir şeydir öğrendiğimiz. Belki herkes bu mesajı bilir ama bunu uygulamak ve içine sindirmek çok zor. Ben bugünkü altı yaşında bir kızım var. Onun kitaplarında görüyorum. Keşke diyorum biz bu kitaplarla oku, büyüseydik. Çünkü baktığımda kitaplar şöyle bitiyor. Ve işte anladı ki her problem aslında bir fırsatı barındırıyordu gibi bir sözcükle bitiyor.
Doğru. Çok güzel.
Çocukları baştan öyle yetiştir, biz öyle yetiştirilmediğimiz için şu anda onu kendimize öğretmek zorundayız.
Evet. Çünkü problem her zaman kötüdür. Halbuki bir çözüm önerisi geliştireceksin. Sonuçta işte eğitim sisteminde de tartışma odaklı artık eğitim sistemi tüm dünya, özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinde daha çok genelde yapılıyor. Doğru olan modelleme bu. Dikte etmek gibi değil. Hani ezbercilik, e, formüller, kuramlar üzerine ezbercilik değil, tartışma, yeni fikirler, yeni fikirlerle sorunları yatırma, sorunlara çözüm odaklı yaklaşma. Şimdi ben şunu da sormak istiyorum özellikle. Girişimcilikte bu yola çıkarken hayalin neydi? Bir marka yapacağım, sonra o marka büyüyecek, ben bunu bir yabancıya satacağım, ondan sonra belki bir ikinci markaya mı geçeceğim ya da yo çok güzel bir <laughs> hayata mı yelken açacağım?
Hayır, aslında hayalim şuydu. Ee, iyi eğitimli bir insan Türkiye'de ne yapması lazım? Neler eksik? Neler bu ülkeyi kalkındırabilir? Ben bu alanlarda çalışmalıyım diye yola çıktım aslında. E-kitap bunlardan sadece biri. Hı hı. Hala Türkiye'de e, gençlerin çalışma hayatına katılması gerekiyor. Daha fazla katılıyor olması gerekiyor. Kadınların e, mutlaka ekonomik kalkınma için hay- ekonomik hayata katılması gerekiyor. E, üniversite ve sanayi işbirliklerinin yapılması gerekiyor. Tüm gördüğüm boşlukları dolduracak birkaç yeteneklerim dahilinde e, bir şey yapıyor olmak istedim. E-kitap sadece bunlardan biriydi ve bir başlangıçtı.
Ve e-kitap da bir ihtiyaçtan geldi değil mi?
Kesinlikle e, yani hem kendi bireysel ihtiyacımızdan geldi aslında.
Evet.
İlk defa kendimiz kullanmak istedik. Ben okumayı çok seviyorum. Eşim de yine Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi mezunu. O da makaleler vesaire okumayı çok seviyor. O yüzden kendi ihtiyacımızdan dolayı ve Türkiye'de bulamadığımız için bunu başlattık. Ama aynı zamanda coğrafi engellerden dolayı e, doğudaki okullara kamyonla kitaplar taşınamıyor.
Evet.
Belki bunu çok kolaylaştırırız. Birer tane e-kitap okuyucu vererek çocuklara direkt kitapları oradan yükleriz düşünceleriyle aslında bunu bir e, şirket haline dönüştürdük. E, sosyal tarafı da vardı. E, ama tabii ki e, sektör evrildikçe yine global markalar en yeni teknolojileri geç ya da pahalı getiriyorlar Türkiye'ye. Neden yerel bir marka bunun eşleniğini sunmasın dedik. Tablette ve akıllı telefonda da o şekilde ilerledik.
Hadi bekliyoruz sorularınızı. Business H T nokta com'da, Periscope, Twitter, Facebook, YouTube'dan girişimciliği konuşuyoruz. Hangi sektörlerde fırsatlar var? Şimdi bunun özelinde şeyi sormak istiyorum. Aslında sektör değil de. Aa, bu arada hemen şu soruyu da yanıtlayalım. Destekli projeleri öneriyor musunuz demiş bir takipçimiz.
Yani de, devlet destekler bahsediyorum.
Evet, devlet destekli, özel sektör destekli olabilir.
Son dönemde
Çeşitli S T K'lar olabilir.
son dönemde aşırı bir destek var girişimciliğe karşı. Önce devlet tarafından KOSGEB, TÜBİTAK, biz dahi biz dahi yararlanıyoruz.
Siz kullandınız mı?
En başta kurulurken kullandık satış pazarlama alanında, e, fabrika kurulumun aşamasında kullandık, İşkur'dan, e, şimdi fuarlar için, yurt dışına açılmak için fuarlar için kullanacağız. E, kalkınma ajansları var, teknoparklar var. İnanılmaz bir girişimcilik ekosistemi var.
Evet.
Yararlanmamak mümkün değil. Bunun dışında da e, Kagider gibi, ben Kagider örneğini biliyorum ama bunun eminim birçok örnekleri var. E, Kagider gibi e, derneklerde düş ortağım, iyi işler gibi projelerde e, ya işini kurmak isteyen ya da işini yeni kurmuş ama büyütmek isteyen kadınlara dahil projeler var.
Hı hı. Mentorluk desteği aldınız mı bu noktada? Hemen onu da sorayım.
Evet, e, başıma gelen en güzel şeylerden biri E Y tarafından organize edilen Global Girişimci Kadın Liderler Programı'ydı. Bu program dahilinde bana bir mentor atandı. Demet Özdemir, aynı zamanda E Y'da da partner. E, o benim gerçekten e, hayatımı olumlu yönde etkileyen e, bir adım oldu. O zamana kadar mentor-mentee ilişkisinin kıymetini bilmiyordum açıkçası. E, fakat o tecrübelerle kafanızda oluşan soruların anında cevaplanması, yani mentörlük dediğimiz şey çok çok kıymetli.
Hı hı. Şimdi sosyalem nokta com'daki neden yerli bir üründe yabancı isim tercih ettiniz? Güzel bir soru.
Bu yabancı bir isim değil. Bu jenerik bir isim. Bu bir marka ismi aslında. Ee, biz e-book reader kelimesinden herkesin anlayabileceği fakat aslında bir anlamı olmayan bir özel isim olan bir şey yaratmak istedik. Ve dünyaya açılmak istediğimiz için, global bir markayı Türkiye'den çıkarma idealiyle ortaya çıktığımız için de ortak bir paydada birleşebilecek bir isim olsun istedik.
Evet.
Ve sadece A'yı E yaptık biz aslında. Yine aynı şekilde okunuyor Reader diye. E, fakat bu bizim tescilli markamız.
Hı hı. Aslında global açılmaya ki zaten böyle başlar. Bence hani yaban, benim fikrim yabancı bir isimle ilerlemek. Çünkü dünyaya açılacaksınız. Dünyanın lisanı tek, değil mi?
Evet.
Şimdi peki bundan sonraki hedeflerini de sormak istiyorum.
Bundan sonra belirlediğimiz bazı e, gelişme alanları var.
Hı hı.
E, her şeyden önce fabrikamızın kapasitesini dolduruyor olmamız lazım. altı yüz bin adet.
Yıllık yüzde büyüme oranı ne kadar?
Her sene değişmekle birlikte en az üç ila beş arası kat büyüyorum. üç beş kat büyüyorum her yıl.
Yüzde üç yüz ila yüzde beş yüz.
Aynen öyle. Ee, öncelikle fabrikamızda ürettiğimiz ürünlerin e, çeşitliliğini ve adedini arttırmak istiyoruz. Bunun için belirli bir sermaye bazına ve know-how'a ihtiyacımız var. Bir kısmını Çin'den aldığımız stratejik ortaktan karşıladık. Ee, Şimdi fabrikamızda e, yeni ürünler, mesela yerli üretim çocuk saati ilk defa olacak Türkiye'de. Akıllı bileklikler, akıllı kulaklıklar, bunları e, üretmek istiyoruz ki ürün gamımızı genişletelim.
Peki şunu sorayım, yabancı markalarla nasıl rekabet edeceksiniz? Gerek fiyat, gerek marka konumlaması açısından kolay mı bir yerli Türk teknoloji ürününü kabul ettirmek? Öncelikle müşteriden önce o teknoloji marketlerine, satış noktalarına.
E, Bence tüketiciyi dinlemek burada çok önemli. Hem kurumsal bazda bazı hamleler yapıyoruz bunu gerçekleştirebilmek için, hem de müşteri bazında bazı hamleler yapıyoruz. Müşteri bazında yaptığımız hamle, onları çok iyi dinliyoruz. Onların ihtiyacına yönelik ürün geliştiriyoruz biz aslında. Örneğin hiç Intel işlemcili orta tuşu olan bir e, tablet yoktu. Bizim faydalı model patentimiz var bugün. İlk defa böyle bir ürünü biz yaptık.
Hmm.
Ve onu doğru fiyat seviyesine koyunca, müşteriyi dinlersen eğer ne istediğini anlayabiliyorsun. Doğru fiyat seviyesine, doğru özelliklere sahip ürünü kendimiz geliştirince Türkiye için, Türk tüketicisi için o zaman alınıyor. Tablet bilgisayarda bugün Türkiye'nin en çok satan tableti dediğimiz tablet M yedi Go bize ait. E, bu global markaları geçen yerel bir marka olması örneği dünyada tek. Dünyada tabii ki lokal markalar var bütün pazarlarda ama hep global markalar en çok satan tablet olmaya devam ediyor. Akıllı telefonda da şimdi bunu yapıyor olmak istiyoruz. Kurumsal tarafta yaptığımız şey de şu oldu. Şirketleri ayırdık. E, dağıtım şirketi, yazılım şirketi ve üretim şirketi olarak bir şirketten üç şirket doğurduk ve böylece herkes kendi işini en iyi yapmaya odaklanıyor. Kurumsal tarafta da öyle bir çalışma, iyi ekiplerle e, öyle bir çalışma yapıyoruz.
Hadi bekliyoruz sorularınızı bugün. Niye? Perşembe günü yavaş yavaş hafta sonu moduna mı girdik? Girişimcilik, girişimciliğin yaşı, cinsiyeti, zamanı olmaz. Bekliyoruz sorularınızı. Ekosisteme dair özellikle Business H T nokta com'da, Periskop Twitter'dayız. Şunu da sormak istiyorum. Tamam, her şey güzel. Ancak Türkiye'deki girişimcilik ekosistemini tabana yaymak adına tüm Anadolu'ya çok pırıl pırıl gençlerimiz var. Herkes Boğaziçi mezunu olamayabiliyor veya o sisteme, o özgüvenle yetişemeyebiliyor. Çok farklı güzel projeleri var. Ancak hayata geçirmek için o bir cesaret, bir mentor ve aynı zamanda bir finansmana ihtiyaç. Bu anlamda nasıl bir düzen kurulmalı, nasıl bir ekosistemi iyileştirici neler yapılmalı? Burada özel sektöre de görev düşüyor, S T K'lara da düşüyor, devlete düşüyor.
Kesinlikle. Önce ben kendi adıma ne yaptığımı söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü gerçekten sihirli bir değnek ya da sihirli bir formül yok. Ama bizim yaptığımız şeyin örneği belki çoklanabilir. Biz ne yaptık? Fabrika kuracağız ve Konya'da, İzmit'te, Adana'da, İzmir'de, benim memleketim olan İzmir'de ya da oraya yakın olan Manisa'da kurulu zaten tesisler var. Zaten istihdam yaratan büyük firmalar var. E, o yüzden bizi hem yerel yönetim olarak hem de çalışan gücü olarak kucaklayacak bir şehir seçmek istedik. Örnek Samsun. Biz e, Türkiye'nin, e, daha doğrusu Karadeniz bölgesinin
Neden Samsun'u tercih ettiniz? Çünkü İzmirlisiniz. Ben şimdi açıkçası dün yayında da söylerken herhalde Samsunlusunuz ve özellikle <laughs> memleketinize git, yatırım yaptınız diye düşündüm ancak değilmiş.
Samsun şöyle, Samsun'da kayınpederim Samsunlu.
Neden? Heh, tamam işte aile yine var değil mi?
Oradan e, bir bağlantı var, <laughs> bir bağlantı var.
Değil mi? Türkler değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Özellikle değil mi? Bir akraba <laughs> özel, tamam.
Yani o bir sempati yok değil, hala o doktor.
Kayınpeder mi başta üretimde?
Ee, ama şey, e, öyle bir sempati oluyor, onun vesilesiyle gidiyorsun. Birkaç yer var. Yönetim kurulumuzda e, Adana'nın çok güçlü isimleri var. Biz, ben İzmirliyim, eşim İstanbullu. Yani aslında buraların hepsini biz değerlendirdik. Fakat Samsun e, aslında deniz kenarında limanı olan Avrupa Birliği'nin lojistik köy projesini gerçekleştirmeye çalıştığı, hayata geçirdiği çok kıymetli bir kent.
Evet. Hı hı.
Ee, yaşamı da çok güzel, modern ve gelişime açık.
Hı hı hı.
İki tane üniversite var, e, Teknopark var.
Üniversitesiyle, evet.
E, neden biz Karadeniz'in ilk ve tek teknoloji yatırımıyız ben bilmiyorum. Ama bizim örneğimizden yola çıkarak bir şey yapılabilir. Çünkü bizim şu anda firmamızda e, yetmiş üç tane çalışan var. Kaç tane stajyer var biliyor musunuz? yirminin üzerinde.
Çünkü biz TÜBİTAK'la proje yapıyoruz, teknoparklarla proje yapıyoruz. Üniversite, üniversitelerde tanımadığımız hoca yok. Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı ile çalışıyoruz. E,
Yani işin sonunda network ağını çok iyi kurduk diyorsunuz. Hadi Samsunlar şanslısınız. Peki şunu da sorayım. Yeni girişimler, girişimciler için biz bunu önceden konuşmuştuk ancak belki sanırım daha takipçimiz sonradan e, yayınımızı açtı. Yeni girişimciler için ortaklık önemli mi yoksa tek başına liderlik daha mı önemli? Bir kez daha belki takipçimiz şey e, geç açtı programı, oradan dolayı duyamadı.
Ekip, bence ekip konusu çok önemli.
Hı hı.
Yani zaten bunu de, dediğim gibi hani okullarda da öğretirler.
Hı hı.
Ekip konusu.
Ortaklı başlamak önemlidir diyorsunuz.
Ortaklı başlamak, çünkü bir kişi her şeyi yapamaz.
Hı hı.
Bu ne için önemli? Yapabilirsiniz de. Her şeyi tek başınıza yapabilirsiniz. Zaman alır. Hani öyle bir reklam vardı ya, imkansız zaman alır diye.
Evet.
E, gerçekten de zaman alır. E, eğer eksik yanınızı tamamlayacak, teknik taraftaysanız satış pazarlama tarafını, işte finansı biliyorsanız operasyon tarafını tamamlayacak bir ya da birkaç kişiyi yanınıza alırsanız her zaman şanslısınız. Fakat liderlik konusunda e, güzel bir şey var İngilizce'de, division of roles, yani rollerin e, dağılımı.
Dağılım. Hı hı.
Her bir konunun patronu tek kişi olmalı. Çift başlılık kesinlikle olmalı. Satışın patronu, pazarlamanın patronu, finansın patronu, e, kimse o adı belli olmalı ve o şablonlar üzerinden ilerlenmeli. Yoksa yine gereksiz vakit kaybı oluyor.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza emeğinize sağlık diyorum ve başarılar diliyorum E Y girişimcilik yarışmasında.
Teşekkürler.
Evet, bugün Reeder kurucusu Sezen Sungur Saral bizlerle birlikteydi. Böylelikle bir teknoloji yayınımız daha bugünlük burada noktalarken gelecek salı yine aynı saatte sizlerle buluşuncaya dek hoşça kalın.